Başkan e, şöyle ki e, sen diyeceksin özel gazetenin e, sahibinde sahibi aradı. Hazırlığın olması.
Gördüğünüz bu dere Yüksekova'ya bağlı Güvenli Köyü'nün dağlarında sürekli akan bir dereydi. Yalnız iki yıldır kurumaya başladı. Tüm dünyada olduğu gibi Hakkari Yüksekova'ya bağlı Güvenli Köyü'nün deresinde de kuraklık yaşandı. Bu dere hiçbir zaman bu şekil o, bu duruma gelmezdi. İlk defa kurudu ve gördüğünüz gibi çöl gibi olmuş. Kuruyan bu dere kuruduktan sonra bu, bu hale geldi. Gördüğünüz bu derede akan su birçok tarlayı, bahçeyi suluyordu. Ancak kuruduktan sonra bu hale geldi. Tarlalar da, bahçeler de susuz kaldı. Şu anda gördüğünüz kuruyan bu dere yol gibi ortada.
Evne çiyayê geverîne ew çeme nêzîkî pêncî sal e qet nerastîye hişkesalî çiyayê Culemêrgê.